Başladım. Başkanlığa alışmadınız. Evet, giderek kasklar bu hale gelmiş.
Evet. Şeyler modernizasyona göre.
Bu da Amerika'nın şeydir.
Son kasklarımız bunlar artık. Şey yapacağız.
Öğrenin de benim denizin falan filan da yarın şimdi İstanbul. Utku'da da başlamış yavaş yavaş.
Akutçular vardı, onlar da Eskişehirlilerdi. Hep yani o binada hep Eskişehirliler çalıştı.
Ha, hemşehriler burada olmuş.
O şekilde kurulmuş. AFAD o şekilde yönlendirme yaptı. Ondan sonra diğer ikinci grup geldi. Mehmet Çavuşlar geldi. Bize katıldılar.
Bununla birlikte gittik, dinleme yaptık. Canlı tespit ettiğimiz yerlere arkadaşlarımızı götürdük ve bu bölgelerde çalıştık. Yaklaşık 30, 39'tu yanlış hatırlamıyorsam 39 tane adrese gittik. Canlı tespit ettiğimiz 6 adresimiz vardı. Bunların birçoğunda ekipler yeterli olduğu için biz kendi ekibimizi götürmedik. Sadece 2 tanesinde bizim ekibimiz çalıştı. Ve nitekim bir tane kız çocuğu çıkardık. Toplamda 28 tane eks çıkardık. 2 tane kız çocuğu, bir tane kalp krizi geçiren bir vatandaş vardı.
Devamı dileğiyle. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler başkanım. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Balık adam kıyafetleri var.
Bu araç. Evet. Botları var. Motoru burada hazır. Her şeyle beraber.
Evet.
Bütün teçhizatları, her şey hazır.
Çok güzel.
Bu zaten alınmıştı. Vardı yani.
Çok iyi.
Aracımız vardı. Ancak görevine gidecek. Şimdi onunla ilgili bu hazırlığımızı, depomuzu düzenleyeceğiz. Malzemelerimizi düzenleyeceğiz.
İyi, çok iyi. Ne olmuş böyle boyaları kabarmış mı bunların? Bir şey söyleyeyim mi? Hepsini çıkarmayın. Yine düğün fotoğrafı gibi fotoğraf çekiyorsunuz.
Baltalarımız var, çekiçlerimiz var, temiz hava solunum tüpleri için kullandığımız temiz hava tüplerimiz var.
Arkada otursun.
Evet. Arkada oturarak 5-6 kişi.
Yani biraz yaklaştırsın.
Harun öne doğru gel.
Yoğun şekilde araç çıksın istiyorum.
Öne doğru gel.
Anlayabiliyor musunuz? Çok güzel var olsun.
İçeride de vardı hocam.
İçeride de var. Hepsini bugün çıkarırsınız güzel bir havada.
Tamam hocam.
Ama her taraf